Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben sizlerle beraber kristal topluyoruz. Kristal magnet diyor. Kaç toplayabiliriz? Ben toplayacak yere şey yapamıyorum. Bir yere kaldım mesela. Yuh. Satayım ya. Satma yeri yok burada. Ya şuraya falan. Üret verip. He, burada satıyormuş. İyi. İyi. 118 coin elde ettik şu an. Evet. Legend. Bir efektler var mesela. Bitti arkadaşlar. Ben şimdi burayı 426 coin'i şey yaptım. Buradan da shop'tan Oras diyor. Ne yapayım? Sensei. He. Vallahi ucuz, 15 milyon. İyi. 50 bin istiyor. Yuh be. Öğrencilerden ne alabilirim? 500 daha var. Bir toplayalım gitsin. Bu hızımızı mı arttırıyor değil mi? Bizim yavaş. Videoyu başa sarıp bir izler misin? Ya da ben efekti eklerim sonra ne olduğunu. Ve bundan toplayacağım artık. Otomatik sat. Bir dakika, burada kodlarım kod S R I, I'ymış lan. I, C, K, 0, 1, 0, 9, 2, 0, 99. Redeem diyoruz. Kod çalışmadı. Şimdi rebirth yapsam. 25 kaç tane? Aa, rebirth'imi yaptım. Aldım paramı. 24. Artık arkadaşlar fazla vermeye başladı lan. Bu gidişle 1 milyon tane toplarız. İnşallah piyasa bekliyorum ben de. Şöyle. Kaç Robux bir de. Robux'um yok. Bakalım ne kadar Robux var. Bir tane var sadece Robux. O da 750 diyor. Yuh. Var normal bir pet yerinde. Oy, iksirler burada diyor. İksir satın alabilirsin diyor. 94 Robux'ta mı ver? Token. Kaç tokenim var lan benim? Bu tokenim şu anda çok az. Tokenim az şu an, kristalleri topla topla token. Para arttırabilirim arkadaşlar. Para arttırabilirim. Oha! Yuh artık. Benden hayvan gitsin. Evet, petleri de. Baba gireceğim. 10 rebirth'i olanlar girebiliyormuş. Benim kaç rebirth'im? Benim de 10 var lan. Rebirth'im 2000. Param yok. Zaten de para kazanıyorum.
Sıfır coin'im var benim. Burada satsa var. 4000 lira ettiğine göre. Arkadaşlar gittikçe ben böyle bir şeyler aldım da 4000 coin'im. Şuradan bir tane pet açmak istiyorum. 3 tane. 3 tane yumurtadan bir tane. Oha. Bir daha bir tane daha alayım. İnşallah çıkmaz. Okey. Kedi çıktı. Başka köpek çıktı. Daşvan çıktı. Yanında da bir de inşallah köpek geldi arkadaşlar. Şu ana kadar 4. Bunun level'ları 1. Yine köpek. Evet arkadaşlar şu ana kadar 4 tane. Artık kaç topluyoruz? Bir tane alsam 52 kristal veriyor artık. Fazla veriyor arkadaşlar. Devamını da çekmemi istiyorsanız devamı da burada olacak ve devamını da çekeceğiz. Bakalım bitirebilecek miyiz? Bitirebiliriz inşallah. Bitirebiliriz. Eğer bitirirsek ikinci bölüme de zamanımız kalır inşallah arkadaşlar. İkinci bölüme zamanımız kalırsa yaparız. Zamanımız kalmazsa yapamam yani. Düşünüyorum o halde varım, üşeniyorum o halde yarım. Rebirth aldım. Rebirth'im kaç benim? Rebirth. Rebirth istiyor. Rebirth. Bu da değil valla. Bekle, nereden gözüküyor arka? Blue Hat. Ne yapacağım ben? Ne? Tahmin ki. Şuna şaka. E. Cat, dog. Ayı var. Niye ayı var? Bir ayıyı evcilleştiren ki çok fazla oldu herhalde. Toy Island var. İnşallah. 1000 Rebirth istiyor. Yuh. Dünyayı verelim ona. Sattık şimdi. 36.000 TL'miz oldu. Binlerimiz aldı. 36.000 değil mi? 36.000. Tamam, upgrade değil o zaman. Auralardan bir şey alabiliriz. 36.000 istiyordu. Buna 15 milyon toplayıp geliyoruz arkadaşlar. Toplayalım. Ranklar.
36 bin. 50 bin ranklardan bir tane alacağım. Tabii ki 50 bini tamamlarsak arkadaşlar 50 bin yapalım. Halledelim. Bitsin arkadaşlar bu iş. Tamam. Devamında yarın çekeceğim arkadaşlar. Yine aynı farklı saatlerde farklı yerlerde biraz daha geliştirebilirim. Video dışında değil, video içinde geliştireceğim. Evet arkadaşlar, bitirmek üzereyim. Biraz daha mı kassam diye düşünüyorum. Biraz daha kastıktan sonra bitireceğim arkadaşlar. Şu anda 10.000 altın fazlasıyla geçtik. Biraz daha kastık. Kasıyoruz. Yeter bence bu kadar kasmak. Vallahi yeter. Yetti. Şimdi bir gelip bunları satalım biz. Satalım. 129.000 oldu arkadaşlar şu an auralarda, aura değil lan. Ranklarda 50.000 diyor. 50.000 no ones. Ne? Need more James Cem Cem'le alınıyormuş. Yani 20, yani ben rebirth mi yapacak şimdi hemen? Sıra. Hadi tamam lan, rebirth yap. 50.000 tane. Şimdi rebirth. He, rebirth. Niye bunlar peşin? Yani tatlış tatlış geliyor anlamadım. Craft yaptık. Craft. Bir daha şu an olmuyor. Yo yo yo. Craft oldu. Vallahi hiç böyle gitmeyecek arkadaşlar. Biz böyle gidersek devamını yarın çekelim arkadaşlar. Karşıma Üniversitesi'yle paylaşırız. Karşıma Üniversitesi'yle paylaştıktan sonra bir bakalım, düşünelim. Yani düşündük. İskir alalım. İskir. 129 iskir.
3 nasıl ya? Süper Rebirth adasına gitmeliymişiz. Süper Rebirth adasına. Bir sonraki videoda mı varsa bugün mü bilemedim arkadaşlar. 10 trilyon Rebirth istiyor. Yuh. Yuh. Biz fazlasıyla kasalım. Gelelim. Diyeceğim de hala kasmaya devam ediyor. Azıcık da satalım be. Allah yeter. Oh. Bir upgrade değil mi? En son ne? James lazım diyor. James. Oha. Bizden bunu istiyor. Oha. O zaman daha fazla toplayıp bunları Gem'e dönüştürebiliriz. Yani elmas arkadaşlar. Bakıyoruz. Game gemler var, paralar var mesela. Vesaire vesaire. Şu anda toplam kilitli değil. Yok lan. Ta şey mi yapsak lan? Evet. Pet diyor. Petlerde bunlar var. Petlerimi geliştirebiliyor muyum? 20 3 4 hız veriyor. 2,5 3.0 4 veriyor. Daha hızlı veriyor. Hızına bakarsak beni hızlandıran bir tane hayvan var arkadaşlar. Bana çok fazla veriyor. Şimdi ne diyor? 15 milyon istiyor. 4 lira. Arkadaşlar ben bunu burada bitirmeyi düşünüyorum. Rebirth'leri attıktan sonra tabii ki burada 145 4 aldık. Param da kalmadı. 310 rebirth'im var. Daha niye gelebilirim ki? 310 rebirth istiyor. 2000. 110 rebirth'im var arkadaşlar. Yanlış söyledim. Tabii ki şuradan bunları toplasam belki o parayla rebirth yapabilirim. Rebirth de yaparsam inşallah daha kolay adalara geçerim ki o bir sonraki videoda olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda yeni adaya geçmemi istiyorsanız azıcık daha toplayalım. Bir sonraki videoda da yeni adayı açar hallederim onu. Arkadaşlar bu arada Minecraft videoları gelsin mi? Minecraft deneme sürümünden mesela Minecraft deneme sürümünü indirip Minecraft videoları çekebilirim ama bilmem yani. Roblox sizce, size soruyorum arkadaşlar. Minecraft'ı sevenler yoruma 1 yazsın. Roblox sevenler de 2 yazsın. Bakalım kim daha çok Minecraft'ı, kim de daha çok Roblox'u seviyor. Bakalım anlamış olalım. Bazı Roblox severler Minecraft'a geçebilirler. Bilmem yani. Orada modlar var. Burada Roblox'um yok arkadaşlar. Hep level 1'im. Bunların hepsi level 1 ha. Artık fazlasıyla 100.000 yaptığımıza göre burayı 100.000. Aa, azıcık. 100.000 yaptık da sonra bırakalım. Evet arkadaşlar 100.000 yaptık. Hadi bay bay. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, altına da yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay. Güle güle. Herkese güle güle.